Bu gergin havadan biraz olsun uzaklaşmak için en iyisi Nuran Gelin'in çeyizine bakalım. Çiçeği burnunda gelinimizin çeyizi açıkçası göz dolduruyor. Dantelli havlular, pul işlemeli ve oyalı yazmalar, el örgüsü patikler, renk renk mevlüt örtüleri, yumuşacık banyo lifleri, 1,5 aylık gelinimizin çeyizinden el emeği göz nuru parçalar.
1,5 aylık evli gelinimizin Nuran'ın çeyizini yatak odasına serdik. Nurancığım ne güzel bir çeyiz. Özellikle yine yazmalar, örtüler dikkatimi çekiyor. Ne bu suskunluk böyle? Bir suskunluk hissediyorum sizde.
Aslı Hanım, size söylemem gereken bir şey var.
Efendim?
Az önce mutfakta Aslı ve Nuran arasında büyük bir tartışma yaşandı.
Büyük tartışma ne yani? Ne oldu? Ben çünkü sizi mutfağa gönderdim ve yoktum orada. Dolayısıyla dahil olamadım. Ne oldu?
Ben bu konu hakkında konuşmak istemiyorum.
Ciddi bir şey mi oldu Nuran?
Evet Aslı Hanım, biraz yükseldik birbirimize.
Özür dilemek ister misin? Çünkü sen ev sahibisin.
Şu an olur, özür dilemek isterim. Yani evime gelmiş, evet. Biraz yükseldim, karşılıklı yükseldik birbirimize karşı.
Hı hı, hı.
Çok özür dilerim Aslı'cığım.
Ben bu konu hakkında konuşmak istemiyorum Aslı Hanım.
O kadar kırıldın.
Evet, kırıldım.
Bunu daha sonra o zaman konuşalım.
Olur.
Şimdi bu güzel çeyizleri bir işleyelim. Lütfen hepiniz bir bakın, dahil olun. Açıkçası keşke mutfakta olsaydım diyorum şu an. Üzüldüm yani olmadığım için. Şimdi ben ekip arkadaşlarımdan isteyeceğim ve görüntüleri izleyeceğim. Yani ve gerekliliği neyse onu yapmak için elimden geleni yapacağım. Çünkü ben bunu hep söylüyorum. Şakalaşma olur, her şey olur birbirinizle. Tabii ki bu bir yarışma. Ama bunun da belli bir kuralları ve belli bir ölçüsü olmak zorunda. Dolayısıyla ben hep ne diyorum, sizler Türkiye'nin örnek gelinlerisiniz. Bir tane gelin programı var. O da bizim programımız ve ben bu yola örnek gelin olması adına çıktım. Ve gelinlerimi de bu şekilde değerlendirmek istiyorum. Bunlar beni gerçekten üzer. Ben dış ses sizinle izleyelim. Nedir durum? Bunu gerçekten değerlendirelim. Ben böyle bir hani yanlış aksedilen ve yanlış bir durum cereyan ettiyse bunun gerekliliği bence yapılmalı. Ama şimdi Nuran'ın çeyizini konuşmak istiyorum izninle dış ses. Sen de uygun görürsen.
Tabii ki Aslı Hanım, buyurun lütfen.
Evet. Nasıl buldunuz çeyizleri?
Gayet güzel gözüküyor.
Böyle mi uzaktan bakacağız? Bakmayacağız mı?
Ben şunu merak ettim ama bohçası mı bu onun?
Evet.
Ben her zamanki gibi terliklerle.
Değil mi? Patik.
Evet, çok sempatik.
Bu takım değil mi?
Evet.
Böyle tek mi? Tek bohça mı?
Tek tek şu iğne oyalı olan bu farklı.
Ay bu çok güzel.
Bunlar el emeği mi Nurancığım?
Evet.
Nuran bunu kim yaptı?
Bayağı güzelmiş.
Gel sana şöyle bir gel gel.
Annem yaptı Aslı Hanım.
Hop annen.
Evet.
Gayet. Şöyle birkaç
Aa,
Tüm çeyizimi annem yaptı.
tane ütüsüz var.
yalnız şunu çok şık.
Aa, bunlar ütüsüz ama.
Evet, çok güzel.
Ütüledim ama katlarken herhalde kırışmış.
Yok, hiç ütülenmemiş bunlar.
Yok hayatım, bu hiç ütülenmemiş.
Bunlar kullanıldı mı?
Evet kullanılmış belli.
Evet, kullanıldı.
O yüzden
Ve
Daha önce kullanıldı.
ütülemen gerekiyordu.
ütüyü unutmuş muyuz Nuran?
Peki Nurancığım, dün çeyiz, çeyiz, çeyiz diyordun.
Ha?
Bu kadar mı çeyizin? Bu kadar az mı çeyizin?
Bu kadar dediğin çeyizim az değil, altlarında da var.
Hayatım, ben çeyizini çok az buldum Nurancığım. Onun dışında başörtülerini beğendim ama.
Sanırım sende daha çok var Havvacığım.
Ben de aynı.
Evet, ben doğuya gelin gittiğim için bende daha çok fazla var.
Bir de altlarına bak istersen. Hepsi katlı katlı.
Bak altlarına Havva bir baksana.
Altlarına bak.
Yani biz aslında azlığı çokluğuyla ilgili konuşmak istemezdik ama
Tamam, bakayım hayatım. Kırmayayım seni.
Ama
Evet.
sen dün çok konuştuğun için biz senden
Evet,
Bence benim çeyizim az
daha fazla bir çeyiz
kesinlikle.
değil.
beklerdik.
Ve benim çeyizimin devamı var ama serecek yer bulamadığımız için.
keşke serseydiniz çünkü dün çok söylediniz.
Ama biz bu kadarını gördük. Buna göre değerlendiriyoruz.
Evet.
Çeyizim çok var çok var diye ama bence de az yani.
Evet.
Evet.
Bu lifler güzelmiş.
Bence yeterli.
Evet, bunlar
Hoşmuş bunlar. Şurada bir battaniye mi görüyorum? Uzatabilir misin Havvacığım onu?
Evet aslanım.
kelebekli sanırım.
Bebek battaniyesi.
Evet.
Kim yaptı bunu?
Kim yaptı?
Annem.
Annen. Peki senin yaptığın bir şey var mı?
Hı hı. Yok.
Yok.
Benim yaptığım bir şey yok.
Çeyizde yani
Çünkü çok zor çeyizler. İnanın yani şöyle yakından da gösterebilirim.
elbette.
Çok emek isteyen çeyizler.
Ha, senin merakın mı yoktu yani?
Bunları kim yaptı?
Hani bir ya açıkçası mesela benim sabunluk örmüşlüğüm vardır.
Yani evet, merakım yok. Ben de daha önce lif ördüm ama çeyizimde yok.
Hem de ilkokulda.
Evet, biz de ördük.
Evet, var mı? Siz de ördünüz mü?
Evet.
Nuran Hanım, çeyize o kadar önem veriyorsunuz.
Baya baya.
Neden bir parça örmediniz?
Bilmediğim için örmedim Aslı Hanım.
Öğrenebilirsiniz. Çok yani çok da zor değil.
Ya ben mesela dün konuştum ya hani Nuran, senden böyle bayağı hani işçilik bekledim.
Bu kadar merakınız varken.
İyi bir çeyiz bekledim. Şöyle çeyizinde güzel parçalar var. Senin yaptığın bir şeyler bekledim ben. Vallahi
Yani doğru.
O kadar
baktım şöyle sana bakınca
<laughs>
ördün ki ben de çok bekledim.
Nuran'dan böyle bir beklentimiz oluyor.
Tabii.
Hani ben bunu işte şu kadar zamanda yaptım. Şunu yaptım, şunu hazırladım.
Yok.
Ama tabii herkes bilmek zorunda mı? Tabii ki bilmek zorunda değil ama biz senden onu bak hepimiz galiba beklentiye
Değil. Bir de çalıştığım için yani vakit. Evet.
Evet, aynen.
<laughs> Ama ben çeyizimi az bulmuyorum Aslı Hanım.
girmişiz. Dünkü yorumlarından sonra.
İnanın gayet de yeterli
Bak, yorumlarına göre
Güzel
bence.
az bence.
parçalar var.
Şöyle ilave etmek istiyorum.
Abartınıza göre.
Benim çeyizim bundan fazla değil. Yani sadece siz böyle dünkünü az bulup da bunun üstüne böyle sizinkinin de aynı o şekilde az olması gözümüze
Evet. Dün mesela yelek yoktu. Bir
Dün yelek
Yelek
tane
vardı.
vardı.
vardı, bir tane kırmızı vardı.
vardı.
Bende 3 tane var.
Onda şal vardı. Çok
Şal vardı iki
Şal
güzel bir şal vardı
tane.
vardı, evet. Bir tane,
tabii iki tane.
Yani 3'e 3
Sizde de şal yok sanırım.
iki tane şal vardı.
yani aynı.
Yani burada hani 3'e 3, 4'e 4 gibi değil de
Değil tabii ki de.
Aynı yani.
önemli olan hani açıklamasından sebep.
Yok şey aynı hani yani.
Evet.
Maalesef beklenti yükseldi.
Çeyiz rekabeti içerisinde değiliz çünkü.
Hani ben yok ben zaten hani benim çeyizim çok demedim. Sen yetersiz buldun. Benim daha fazla dedin ama bence aynı yani.
Ama siz bunların altlarına bakmadınız, bir inceleseydiniz.
Yani altlarına bir
Ya zaten
Bakalım altında ne var?
bakalım.
serilmiş yani neye bakacağız? Burada
Aynen
Zaten bunların bizim
gözüküyor zaten.
farklı.
şöyle söyleyeyim.
Altında yatak örtüsü var galiba.
Evet evet yatak örtüsü.
Yani o kendi
Bizim bunları beğenmememiz gibi bir durum söz konusu değil.
Şu tarafta da var.
Bunların hepsi el emeği
Senin yorumuna.
Tabii.
sonuçta ve hatırası var.
Güzel.
Lakin demek istediğimiz o ki siz beğenmediniz, böyle az dediniz ya hani.
Elbette.
Beğenmedim değil, az buldum, evet.
Evet yani azlığını beğenmediniz ama yani sizinki de aynı.
Evet.
Zaten hepsi güzel bunların.
Bence benim çeyizim Aslı'nın çeyizinden daha çok.
Hepsinde bir emek var sonuçta.
Mutlaka.
Ama az yani. Benimki bak demiyorum bundan fazla diye.
Neyi az buldunuz? Mesela benim havlularım Aslı'nın havlularından daha çoktu.
Peki hayatım,
Biz adet adet saymıyoruz.
Tülbentlerim.
havluların hazır mı? Dün onu da çok bahsettin.
Gözümüze geleni söylüyoruz.
Hazır havlu, hazır havlu diye. Onlar hazır mı?
Şöyle göstereyim. Anlıyorsan eğer hazır olmadığını da anlarsın.
Yok, anlamıyorum. İşte o yüzden sordum zaten, anlamadığım için.
Ya elini al bak o zaman hazır olmadığını anlarsın.
Yeleklerini kim yaptı?
Uçları yapılmış. Bunlar mesela örnek veriyorum. Bunlar havluda vardı.
Evet.
Hah, uçları yapıldı.
Evet.
Yapılmış, evet.
Doğru.
Evet normalde de öyle oluyor zaten ama.
Ya
Genelde böyle oluyor.
Evet.
hazır değil.
Evet, evet.
Hazır olmuyor.
Şuradaki de çok güzel.
Şu mu?
Mevlüt örtüsü mü bu da?
Yok hayır, bizim yöresel tülbentlerimiz Aslanım.
Ha, Bitlis'in mi?
Evet, Bitlis'in.
Bitlis mi, Urfa mı?
Bitlis.
Çok güzelmiş bunlar. Şuna bakar mısınız? Bu da mı anneciğinden?
Yazmaları hepsi çok güzel.
Evet, annemin ellerinden o da.
Ay, bunlar çok güzel. Renkleri de, kendileri de,
Evet.
Pembeyi çok beğendim.
senin başındaki de gerçekten çok güzel.
Teşekkür ederim.
Seccademiz var mı?
Seccadelerimiz vardı ama yer bulamadığımız için koyamadık.
Anladım. Peki.
Seccadeler de vardı. Şurada pike takımı tarzı bir şey var havluların altında.
Hı hı, şunlar, evet.
Altta kalmış.
Bunlar havlu.
Şurada altında, havlunun altında.
Şurada.
Hı.
Şunun, bundan, şundan değil mi?
Divan takımı. Evet, onun takımı.
Bunun takımı tabii iki tane de pike takımı var.
Bu da ütüsüz aynı şekilde.
Evet.
Evet. Yeleklerinizi kim yaptı? Çok güzeller.
Annem yaptı.
Çok şıklar.
Bir giyin isterseniz üstünüzde görelim.
Kullanıyor musun?
Evet.
Şunlar çok güzeller ama aslanım.
Şurayı. Değil mi?
Evet.
Şunlar çok hoş. Ben de bayıldım bunlara.
Evet.
Baksana.
Size de çok yakıştı.
Bunlar
Baksana.
Ama siz sevmiyordunuz değil
yazmaları hep.
Bir şey söyleyeyim mi?
mi?
Evet.
Bunlar efsane yani.
Evet. Bunlar güzellermiş.
Efsane işler. Rica ediyorum kameraman arkadaşımdan yakından çeksin.
Çok güzelmiş.
Bunlar gerçekten efsaneler. Yani anneciğin bunları yapıyor.
Evet.
Bunları da mı anneniz yaptı Nuran
Hem de çok severek yapıyor.
Vallahi
Hanım?
Evet Aslı'cığım.
bravo. Bravo, bravo. Ellerine, emeklerine sağlık. Evet, şöyle açalım. Şimdi dilerseniz yatak odasını yorumlamaya geçelim hanımlar.